Aa, dom dom ne yapıyor? Ay. Aa, ah bebek. Ay bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Dom dom bebeğe bak dom dom. Bebeğe bak dom dom. Aa evet. Aa, minik yaramazlar. Hayır, bebeğin sütüne göz diktiler. Bırakın, bebek içiyor onu, bırakın. Hayır ya. Ah bebek yine ağlıyor. Dom dom bebeğe bak dom dom. Dom dom bebeğe bak. Ah bebek. Aa, hadi yakalayabilirsin dom dom. Bebeğin sütünü alıyor minik yaramazlar. Oo, oo, dikkat et dom dom. Düştü. Albay geldi. Albay. Aa bebek var. Evet albay, burada bir tane bebek var. Oo, dom dom bebeğe tekrar süt getirdi. Albay şaşırdı. Bu bebek ne? Kimin bu bebek? Senin mi? Albay şaşırdı. Bu bebeği nereden aldın dom dom? Dom dom nereden aldın? Söyle çabuk. Evet bebek sütü içti, doydu galiba. Ha doymadın. Oyun oynamak istiyor. Aa minik yaramazlar. Yine sütü içiyor. Dom dom kızdı. Dom dom kızdı değil mi Vehbi Efe? Dom dom kızdı.
Bir daha, bir daha.
Tamam bir daha anlatıyorum. Oo. Albay ne yapıyor? Süt ısıtıyor. Ah minik yaramazlar sütü aldı. Dom dom sakın yapma. Hayır. Dom dom yandı. Hayır dom dom. Minik yaramazlar sütü kaçırıyor. Dom dom yakaladı. Evet sütü de aldı. Oo minik yaramazlar çok fena oldu. Evet bebek sütünü iç. Ya bu bebekler, bu yaramazlar bebeğin sütünü devamlı alıyorlar ya. Albay yakala onları, albay yakala. Yakala çabuk. Oo sütün içine bir şey kattılar. Oo albaya ne oldu böyle? Aa. Ay bebeğin keyfi yerinde, karnı doydu. Hayır ya minik yaramazlar, bebek yine düşecek. Albay yakala. Aa, albay yakaladı sonunda. Albay bebeği tuttu ve getirdi. Hayır albay. Of, ya bu minik yaramazlar bebeğe ne yapacaklar yine ya? Ne yapacaklar bebeğe? Aa bebek banyo ediyor. Dom dom bebeği kurtarmalısın. Bebek boğulacak. Dom dom kurtar bebeği. Evet çok şükür. Ne yapıyor bu minik yaramazlar? Hayır ya. No dom dom dikkat et. Bebeği sıkı tutmalısın. Bebeği sıkı tut dom dom. Dom dom bebeği sıkı tut.
Bir daha anlat anne.
Tamam, anlatıyorum. Oo. Albay bebeği yanına aldı. Hayır, minik yaramazlar yine bebeği kaçırıyor. Dom dom. Albay kötü köpek. Hayır, çabuk bulun ya bebeği, çabuk bulun. Aa. Hayır, ne yapmışlar, bebeğin yerine başka şey koymuşlar. Allah'ım, olamaz böyle bir şey. Bebek yine ağlıyor. Elma getirdi minik yaramaz. Ama elma yiyebilir mi bebek? Hmm, minik yaramazlar bebeğe nasıl yemesi gerektiğini gösteriyor. Ama bebek yine ağlıyor. Minik yaramazlar müzik çalıyor ama bebek hiç susmuyor. Oo, kim geldi? Oo, herkes de burada. Dom dom, albay, kötü köpek. Dom dom bebeği aldı. Oo, albaylı kötü köpek minik yaramazları da çok fena yaptı. Evet, dom dom bebeğin karnı acıkmış olabilir. Oo evet, süt içti. Yine ağlıyor. Bir daha içir. İçti. Yine ağlıyor ya. Hep o bütün sütleri içti bebek. Aa, evet. En sonunda doydum. Oo, oo, çok kötü. O koku çok kötü. Allah. Herkese gel. Allah. Bayıldılar. O kadar kötü ki koku. Kapı çaldı. Oo, bebeğin annesi geldi. Oo, albay çok kötü oldu ya. Albay, albay. Ay, bebeğin annesi gelmiş. Bebek nasıl sevindi. Ay. Aa, çok kötü şeyler oluyor evin içinde. Aa, ne oldu öyle? Oo, bebek annesiyle gidiyor. Arabaya binmiş. Güle güle bebek. Görüşürüz. Minik yaramazlar yine bir şey yapacaklar. Hayır ya, hayır. Oo. Eğlenceli bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar acaba? Ay, minik yaramazları bebek yapmışlar. Onları eğlendirmeye çalışıyorlar.